Sevgili öğrenciler merhabalar, ben Serhat Öğretmen. dördüncü sınıf matematik dersime hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu onluğa ve yüzlüğe yuvarlama. Hazırsanız dersimize başlayalım. Günlük hayatımızda sık sık sayılarla uğraşırız, değil mi? Çarşıda, pazarda, kırtasiyede alışveriş yaparken bazen hızlıca hesap yapmamız gerekebilir. Zihnimizden kağıt kalem kullanmadan yaklaşık sonucu bulmak için yuvarlama işlemlerini yaparız. Geçen sene iki ve üç basamaklı sayıları onluğa ve yüzlüğe yuvarlama konusunu öğrenmiştiniz. Gelin önce bu konuyu bir hatırlayalım, ondan sonra konumuzla ilgili detayları öğrenelim. Evet, sağ tarafta bir dağ görselim var. Bakınız. Dağın en tepesinde iki yüz on beş sayısı var. Evet, iki yüz on beş sayısını en yakın onluğa yuvarlamak istersem. Evet, bu sayımız iki yüz ona mı daha yakın yoksa iki yüz yirmiye mi daha yakın? Ne yapıyorduk? Sayının birler basamağına bakıyorduk, değil mi? Evet, birler basamağındaki sayımız beş. Birler basamağındaki sayımız beşten küçükse bir önceki onluğa yuvarlıyorduk. Birler basamağındaki sayımız beş ve beşten büyükse bir sonraki onluğa yuvarlama işlemini yapıyoruz. Evet, buradaki sayımız beş olduğu için beş ve beşten büyük olan sayıları bir sonraki onluğa yuvarlayarak sonucu buluyoruz. Sayımız iki yüz yirmiye daha yakındır. Sayıları en yakın onluğa yuvarlarken sayının birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağındaki rakamımız beşten küçükse onlar basamağındaki rakam aynen yazılır. Birler basamağına sıfır yazılır. Yani bir önceki onluğa yuvarlamış oluruz. Birler basamağı beş ya da beşten büyükse bir sonraki onluğa yuvarlanır. Bir örneğimiz var sayı doğrusunda. dört yüz elli üç sayısı dört yüz elliye mi daha yakın yoksa dört yüz altmışa mı daha yakın? Şöyle göz hizasıyla baktığımız zaman dört yüz elli üçün dört yüz elliye daha yakın olduğunu bulabiliriz. Bakın burada üç birim uzaklıkta, dört yüz altmışa ise bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi birim uzaklıkta. Tabii ki de dört yüz elliye daha yakın. Ama şimdi birler basamağına bir bakalım. Bakın birler basamağındaki rakamımız üç. beşten küçükse bir önceki onluğa yuvarlanıyordu. Yani onlar basamağını ve yüzler basamağını aynen yazıyorum. Birler basamağına sıfır yazıyorum. Bir önceki onluğa yuvarlamış oldum. Bakın burada mavi renkteki sayılarımızın hepsi dört yüz elliye daha yakın. dört yüz elliye yuvarlanan sayılar. Bakın birler basamağına bir olduğu için dört yüz elliye yuvarlanır. iki olduğu için dört yüz elliye yuvarlanır. üç olduğu için dört yüz elliye, dört olduğu için dört yüz elliye yuvarlanır. Peki dört yüz altmışa yuvarlanan sayılarımız, bakın birler basamağı beş ve beşten büyük olursa bir sonraki onluğa yuvarlanıyordu.
Evet, dört yüz elli beşi dört yüz altmışa yuvarlarız. dört yüz elli altıyı dört yüz altmışa yuvarlarız. dört yüz elli yediyi yuvarlarız. dört yüz elli sekiz ve dört yüz elli dokuz dört yüz altmışa yuvarlanan sayılarımız. Evet, peki yüzdeye yuvarlamayı nasıl yapıyoruz? Bir doğal sayı en yakın yüzdeye yuvarlanırken sayının onlar ve birler basamağına bakarız. Sayımız onlar ve birler basamağındaki sayı elliye eşitse ya da elliden büyükse yüzler basamağındaki rakam bir arttırılır. Onlar ve birler basamağına sıfır yazılır. Yani bir sonraki yüzdeye yuvarlanmış olur. Bir örneğimiz daha var. Sayı doğrusundaki sayımız sekiz yüz altmış. Evet, sayının onlar basamağına bakıyoruz ya da onlar ve birler basamağına ikisine birden de bakabiliriz. Evet, onlar basamağındaki sayımız beşten büyükse, beş ve beşten büyükse, yani iki basamağa da birden bakarsak elliden büyükse, elli ve elliden büyükse bir sonraki onluğa yuvarlanır. elliden küçükse bir önceki onluğa yuvarlanır. Acaba bu sayımızı hangisine yuvarlayacağız? Bakalım, onlar ve birler basamağındaki sayımız altmış. altmış elliden küçük mü? Hayır değil. altmış elliden büyük. elliden büyük olduğu için bir sonraki onluğa yuvarlarız. Yani dokuz yüze yuvarlama işlemini yapmış oluruz. Bakın burada sarı renkte olan sayılarımız elli ve elliden büyük olduğu için dokuz yüze yuvarlanır. Kırmızı renkte yazdığım sayılar elliden küçük olduğu için bakın on, yirmi, otuz, kırk onlar ve birler basamakları elliden küçük olduğu için bir önceki onluğa yuvarlanır. Evet, aşağıdaki sayıları yuvarlayalım. Onluğa yuvarlayacağız. yüz yetmiş beşi onluğa yuvarlamak istersem ne yapıyorduk? Sayının birler basamağına bakıyorduk. Birler basamağı beşten, beş ve beşten büyükse bir sonraki onluğa yuvarlanıyordu. yüz yetmiş beş yüz seksene yuvarlanır o zaman. üç yüz seksen dört birler basamağımız dört. beşten küçük olduğu için bir önceki onluğa yuvarlanır. Yani üç yüz seksene yuvarlanır. beş yüz on iki birler basamağımız iki. iki olduğu için beşten küçük olduğu için bir önceki onluğa yuvarlanır. Yani beş yüz ona daha yakındır sayı doğrusunda. bin üç yüz yirmi dört, evet, birler basamağımız dört. Sayımız dört basamaklı olması bizi korkutmasın. Yine aynı şekilde birler basamağına bakıyoruz. Evet, birler basamağı beşten küçük olduğu için bir önceki onluğa yuvarlanır. Yani bin üç yüz yirmiye yuvarlanır. Şimdi geldi yüzdeye yuvarlamaya. Evet, ne yapıyorduk? Sayının iki basamağına birden bakıyorduk. Evet, kırk altı elliden küçük mü? Küçük. O zaman bulunduğu yüzlükte kalır. Yani yedi bin beş yüze daha yakındır.
dokuz yüz kırk altı, evet kırk altı sayısı elliden küçük mü? Küçük. Bulunduğu yüzlükte kalır. Bir önceki yüzlüğe yuvarlanır. Yani dokuz yüze daha yakındır. beş bin dokuz yüz on beş, on beş sayısı elliden küçük mü? Küçük. O zaman bir önceki yüzlüğe yuvarlanır. beş bin dokuz yüz. Evet, yedi yüz altmış iki. altmış iki sayısı elliden büyük mü? Büyük. Büyük olduğu için bir sonraki yüzlüğe yuvarlanır. Yani sekiz yüze yuvarlama işlemini yapmış olurum. Evet, aşağıda verilen onluklara yuvarlanabilecek sayıları yazalım. yetmişe yuvarlanabilecek sayılarımız neler olabilir? Bakın şöyle bir düşünelim. yetmiş bir olabilir. yetmiş iki olabilir. yetmiş üç olabilir. yetmiş dört olabilir. yetmiş beş olmaz. Neden? yetmiş beşi yazamam. Çünkü yetmiş beş seksene daha yakındır. Birler basamağı beş olduğu için bir sonraki onluğa yuvarlanır. yetmişten küçük sayılar da var. altmış dokuz, altmış sekiz, altmış yedi, altmış altı, altmış beş. Bunlar da yetmişe yuvarlanan sayılar. Evet, bunlardan bir tanesini yazabiliriz. Ben örnek olsun diye hepsini tek tek yazdım. elliye yuvarlanabilecek sayılar ne olabilir? Mesela elli dört olabilir. elli dört elliye yuvarlanır. bin dört yüz kırka yuvarlanabilecek sayılar ne olabilir? Bakın bin dört yüz kırka yuvarlanabilecek sayılar bin dört yüz kırk dört olabilir. Evet, birler basamağı beşten küçük olduğu için bir önceki onluğa yuvarlanır. Yani bin dört yüz kırka yuvarlama işlemini yaparız. Evet, yüz seksene yakın olan sayılar, evet, ne olabilir? yüz seksen üç yazabilirim. yedi yüz altmışa yuvarlanabilecek sayılar şöyle yedi yüz altmıştan küçük olsun, yedi yüz elli beş olsun mesela. yedi yüz elli beş sayısı, bakın birler basamağımız beş. beş olduğu için bir sonraki onluğa yuvarlanır. Yani ne yapıyorum? Onlar basamağını bir arttırıp birler basamağına sıfır yazıyorum. yedi yüz altmışa yuvarlıyorum. altı bin yüz seksen. altı bin yüz seksene yuvarlanabilecek sayı altı bin yüz yetmiş sekiz yazabilirim. Evet. Aşağıda verilen yüzlüklere yuvarlanabilecek en büyük ve en küçük sayıları yazalım. Evet, yüz sayısına yuvarlanabilecek en küçük sayımız ne olabilir acaba? Onlar ve birler basamağı elli ve ellinin üstünde olması lazım. elli yazabiliriz. Evet, elli sayısı yüz yüzlüğüne yuvarlanır. En büyük sayı ise yüz kırk dokuz olur. Bakın onlar ve birler basamağı elliden küçük olması lazım. yüze yuvarlanabilmesi için yüz kırk dokuz yazabiliriz. Evet, üç yüze yuvarlanabilecek en küçük sayımız iki yüz elli olur. Bakın onlar ve birler basamağımız elli ve ellinin üstünde olduğu zaman bir sonraki yüzlüğe yuvarlanıyordu.
En büyük sayımız ise üç yüz kırk dokuz olur. kırk dokuz sayısı elliden küçük olduğu için bir önceki yüzdeye yuvarlanır. Evet, beş yüze yuvarlanabilecek en küçük sayımız dört yüz ellidir. Bakın onlar ve birler basamağı elli ve ellinin üstünde olduğu için beş yüze yuvarlanır. beş yüze yuvarlanabilecek en büyük sayı ise beş yüz kırk dokuz olur. Peki yedi yüze yuvarlanabilecek en büyük ve en küçük sayıları da sizler bulmaya çalışın çocuklar. Umarım dersimiz faydalı olmuştur. Siz de bunlarla ilgili bol bol örnek çözmeyi unutmayınız. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.